Değerli izleyenler, bugün biz de sizinle beraber ilk defa görebileceğimiz bir ürünü tanıtıp sizin için incelemeye karar verdik. Çünkü ürünü sizin önce görmedik. Sipariş ettik, az önce geldi. Dedik ki videoda kargoda ambalajdan çıkardık, kutusundan çıkardık ama açmadık. Videoda sizle beraber açacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım içine neler çıkacak. Şöyle şuradan başlayalım. A2758 Archer akülü budama makası. İçinden Erdoğan döndüreyim mi? Şöyle. Özür dilerim. Şimdi içinden makinenin kendisi çıkıyor. Bıçak korumalığı çıkıyor. 3 adet aküsü çıkıyor. Onun haricinde şarj cihazı çıkıyor. Şarj cihazı, evet, iki tanesini aynı anda şarj edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Zaten akülü testerelerde, akülü budamalarda veya testerelerde bunun olması gerekiyor bence. Çünkü insanlar ayrı ayrı şarj etmeyi bekleyemez. Archer'ın özel kendi yedek bıçağı çıkıyor. Bu bence gayet olumlu artı puan bence. Zaten Archer'ın ürünlerini sattık. Bundan önce hiç pişman olmadık. Şöyle bir alyan anahtarı var. Alyanları var. Yağdanlık yeri, bidonu var. Ama bunun neresini yağlayacak onu bilmiyorum. Biraz sonra sizle beraber incelerken göreceğiz inşallah. Yani şurası herhalde. Bir daha önceki, evet. Onu da göstereyim hemen. Merak ediyorum nasıl çalışacak. Şuradan basıp bunu buradan basabiliyorsunuz. Yağlayabiliyorsunuz. Anladığım kadarıyla öyle. İnşallah da öyledir. Bunu kaldıralım. Bunun işimiz yok. Bıçağı da koyalım yerine. Anahtar takımını da koyalım. Bunlar bize ağırlık yapmasın. Bizim işimizi görecek olanları alalım. Burada ekstra herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Çünkü ürünü merak ediyorum. Çalıştırmayı sizle beraber görmek istiyorum. Güzel bir çantaya sahip. Onu da söyleyeyim. Yani ilk çantayı gördük. Hadi açalım açmayalım gibi Erdoğan'la biraz tereddüt ettik ama dedik ki boş ver. Bu sefer izleyenlerimizin karşısına açalım. Bunu da açalım. Bu 32 milimlik bir açıya sahip. Çünkü bölge müdürü getiren arkadaşımız bize öyle söylemişti. 32 milimlik bir şarj aletinin takma yeri şurası. Onu da gösterelim Erdoğan da. İnsanlar hani sahibi olursa nereden şarj edeceklerini bilsinler. Taktım. Şurada Açma düğmesi var. Ha, açık, pardon, basık tutuyorsunuz. Yeşil yanıyor. Bu full olduğunu gösteriyor. Zaten şurada da galiba 61, %61 şarj cihazı olduğunu gösteriyor. Altındaki 32 ne, onu bulmaya çalışacağız. Üründe markası Archer olduğu yazıyor. <coughs> Özür dilerim. Diğer makaslarda olduğu gibi iki kere bastığınızda asılıyor. Yani bunu bilmek için yani müneccim olmaya gerek yok. Bütün akülü budama makaslarında iki kere bastığınız zaman hareket haline geçiyor. Şeyi merak ediyorum. Basıyorsunuz, bırakıyorsunuz. İlk sesi duyduktan sonra ağzı daralıyor, 21 santimlik bir ağacı kesebiliyorsunuz. Basık tutuyorum. Açtım. Hemen 32 milimlik bir kalınlıktaki ağacı budayabiliyorsunuz. Onun haricinde ne anlatabilirim? Şurada 8, 9, 10, 11 kaç tane ağaç kestiğinizi sayıyormuş sayaç. Şu an 32 olduğunu gösteriyor. Şimdi şey merak ettim. Orada acaba o şey mi? 25. Şimdi 25'likmiş. Pardon, özür dilerim. 21 dedim ama 25 santim. Yani 2,5 santimlik ağaç kalınlığını şuradaki açıyı gösteriyor. 25 olan. Bastım. Basılı tuttum. Sesi duydum. Açtım. 32 santim. Yani 3.2 santim kalınlıktaki ağaçları kesebildiğini burada gösteriyor. Alttaki sayaçta kaç tane kesim yaptığınızı sayaç olarak gösteriyor. Bence gayet profesyonel. Hatta ergonomik yapıya sahip. Şurası şu an görünüyor mu bilmiyorum. Gayet süngersi bir yapıya sahip. Kaymaz. Terlese de elinizden kaymaz. Öyle bir ürün yapmışlar. Onun haricinde en güzel özelliklerinden bir tanesi bu ürünün şimdi bu şekilde çalışıyor. Elimi koyuyorum. Çekiyorum. Bir daha koyuyorum. Yine kesmiyor. Hatta şuraya yaklaştıralım. Çektim. Kesiyor. Bir daha tutalım. Kesmiyor. Çektim.
Yani kazaya da sebep olmasın diye çok da tedirgin olurum işin açıkçası ama yani şu ana kadar yanıltmadı tabii. Tabii şöyle bir durum var. Bu neden kaynaklı onu da söyleyeyim. Burada metal bir aksam var. Sanırım kısa devre gibi bir şey yapıyor. Yani bunu herhangi biri, şimdi Erdoğan elini şöyle deneyelim. Şimdi Erdoğan elini deneyelim. Alttan tutuyor. Mesela Erdoğan elini kesiyor. Aynı anda Erdoğan'ın tetiğe de dokunması lazım ki bu çalışmasın. Şöyle basık kaldı. Hata veriyor gördüğünüz gibi. Şimdi çok güzel bir özellik. Yani insanların sağlığını korumak için bence hani düzgün, bunu çok merak ediyordum. Hatta aslında aklımıza gelmedi. Böyle tutup hani sosis gibi bir şey kendimiz tutup kesip kesmeyeceği konusunda çok bir şey bilemedik. O yüzden kusura bakmayın. Bence hani güzel bir makas, problemsiz bir makas. Ben beğendim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Biraz hani maddi anlamda yani değerinde bir ürün. Biraz pahalı gelebilir ama şimdi bunu da size söyleyeyim. Yani değerinde bir ürün bence. Gönül rahatlığıyla alabileceğiniz, tepe tepe kullanacağınız ürünlerin başında diyebilirim. 14.4. Şurada onu da gösterelim Merdan. Çünkü önemli olan zaten bu ürünlerde bu. 14.4 volt 2.5 amper. Yani gerektiğinden diğerlerine bakıldığında güçlü bir ürün. Bir de bu üründe galiba dikey akü olması kullanıcı için her zaman daha kullanışlı hale geliyor. Elinizde zaten hiçbir şekilde bir yere ağırlık falan yapmıyor. Kolay kolay çalışabilirsiniz. Yine kırmızı yandı. Bunun şarjı bitiyor. Geldi pardon. Bence gayet güzel. Yani yine tekrar sayaç sıfırdan başladı açıp kapattığımda. Ben tavsiye ederim. Siz de bu ürüne sahip olmak istiyorsanız kanalımızda satış sitemiz var. Oradan da yazabilirsiniz. Veya WhatsApp numaralarımız var. Oradan da yazabilirsiniz. Dediğim gibi bu ürünü beğendiyseniz, sizin için bu ürünü anlatmamış, faydalı olmuşsa eğer kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.